Dinleme metni. Türkiye'nin önemli iş insanları. Türkiye hem sanayi hem de hizmet sektörlerinde başarılı iş insanları yetiştirmiş bir ülkedir. Bu iş insanları sadece ekonomi alanında değil, sosyal sorumluluk projeleriyle de tanınmaktadır. Onların çalışmaları sayesinde Türkiye birçok alanda gelişmiş ve dünya ile rekabet edebilir hale gelmiştir. Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren iş dünyasında aktif rol oynayan birçok girişimci vardır. Bunlardan biri Vehbi Koç'tur. Koç, Türkiye'nin ilk büyük holdinglerinden birini kurmuş ve pek çok sektörde yatırımlar yapmıştır. Sakıp Sabancı da iş dünyasında önemli bir yere sahiptir. Sabancı ailesi eğitimden sağlığa kadar birçok alanda topluma katkıda bulunmuştur. Ayrıca Rahmi Koç, Güler Sabancı, Eczacıbaşı ailesi, Üzeyir Garih gibi iş insanları hem başarılı şirketler kurmuş hem de genç girişimcilere ilham vermiştir. Bu kişiler sadece para kazanmayı değil, ülkeye hizmet etmeyi de amaçlamışlardır. Bugün Türkiye'de birçok yeni nesil girişimci de dikkat çekmektedir. Teknoloji, yazılım, e-ticaret gibi alanlarda genç iş insanları dünyaya açılmaktadır. Bu da Türkiye'nin ekonomisinin dinamik ve gelişime açık olduğunu göstermektedir. Türkiye'nin iş insanları çalışkanlıkları, vizyonları ve topluma duydukları sorumlulukla bir örnek olmaya devam etmektedir.